Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar.
Evet. Merhaba arkadaşlar.
Bugün babamız bize labubu almıştı. Sonunda geldi. Bakın Zeynep heyecandan boyamış kutusunu, boyamış.
Evet. Çünkü siz bayılırsınız diye. Bunu
Hazır mısınız? İçinden çıkartıyoruz. Geldi.
geldi.
3, 2, 1.
Bak.
Oh, arkadaşlar.
Oho mavi çıktı.
İkimize de aynı renk çıktı.
Ama gözleri aynı değil arkadaşlar.
Evet gözleri aynı çıkmamış maalesef ki.
Ama bavul yaptık neyse ki.
Hayır ya. Arkadaşlar biz bunları bavul yapmayı aslında biz sizden önce açmıştık kutularını. Neden açık diye sormayın. Çünkü sizden önce açtık. Böyle baktık hangi renk olduğunu. Ben hangisini istiyordum baba söyleyeyim mi? Şunu istiyordum ya. Ama şu geldi.
Kat geldi. Ben de hemen bunu
Sürpriz.
Ben şunu çok istiyordum ya.
istiyorum. Kemal ben de bunu istiyorum.
Baba bu neden burada gözükmüyor söyleyeyim mi?
Mavi çık.
Çünkü şu aslında.
Hmm. Mavi de güzel.
Arkadaşlar.
Hope, umut demek.
Evet. Arkadaşlar.
Kırmızı varmış ya arkadaş.
Arkadaşlar bu aslında labubuların Türkçesi minik şeytanmış. Küçük şeytan. Öyle diyor Alparslan da.
Olabilir.
Aray bakarız biz babamla. Değil mi?
Evet.
Arkadaşlar sizi izliyor gibi bakın. Bakın beni izliyor gibi. Hep bana doğru bakıyor. Baba bir de sen de bak. Bir de sen de. Gözüküyor oradan da. Bakıyor gibi bak.
Nereye çevirirsek çevirelim kameraya bakıyor gibi evet.
Arkadaşlar ben bunda battaniye yaptım. Bu kimin olacak ya?
Sanki sürekli kameraya bakıyormuş gibi.
Ama biz kontrol ettik şurada kırmızı yanarsa kamera vardı. Vardır anlamına geliyordu ama yokmuş. Bize kırmızı çıkmadı. Alparslan da dedi. İşte bir arkadaşımız Kerem.
Müşteri.
Evet. E, bu- Bunu da araştırdık tabii ki. Gösterelim mi baba? Arkadaşlar gelin. Bakın yok. Burada, burada da yok. Zeynep getir sen de. Baba bunu araştır.
Al.
Bakacağız.
Evet arkadaşlar kutum boş.
Bakın arkadaşlar şimdi Zeynep'inkini inceliyoruz.
Ama buz yaptım. Bak.
Bunda da yok. Söylemiştim. Çünkü babam gerçek labubu yapmış. Labubular da var. Onlar sahte labubu.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Görüşürüz. Labubu.